Katıl üyeleri merhaba hepinize. E, hafta sonları ve bol şanslar diliyorum Adana için. E, şablonumu zaten topluluk bölümünde yayınladım. Bir de burada kısaca hemen şöyle bir özetleyeyim. İlk akşam maiden bir yarış. E, bu on iki numara yüzde otuz beş A G F çıkmış. Son yarışında e, bir yirmi altı koşmuştu bin iki yüzde. Fena derece değil yani. Burada mesela iki saniye takmış bayağı bir, e, birkaç tane ata. E, fakat e, ben burada gene de çünkü sonlarda biraz tempo düşmüş. Ön tarafta gidiyor. E, yani yarış gören atlar var. Bir de bir, bir iki tane atın idman pistteki görüntülerini ve galoplarını beğendim. O yüzden yanına at önereceğim. on ikinin yanına öncelikle şu yedi numara Kanlıbaş ilk yarış ama ben idman pisti çok beğendim bu atı. İki ravan yani iki üstü var Berzan'ım. Fakat e, çok kolaydı sprintinde. E, Özgünen yavrusu bana göre muhakkak kuponlarda bulunmalı. E, daha sonra iki numaralı Bersey hayatın ilk yarışında beşinci oldu. bin beş yüz metre kumda. E, birinciler arasında iki saniye fark vardı. Uzun mesafede yarış gördü. Şimdi bana göre e, daha da etkili olacaktır bugün. Daha sonra bir numaralı Akil, bir de e, pardon dokuz numaralı Katı Batur öncelikle benim önereceğim isimler. Daha sonra geniş oynayanlar dört, altı ve sekizi değerlendirebilirler. E, altı ganyan ikinciye on beş handikap bir yarış. Valla burada e, bu sekiz numaralı Cat People yani son yarışını kazandı. Bu safkan yine kazanabilir. E, bir tane tek vereceğim zaten. Son ayakta beş numara Kayasili tek yazdığımız için. Yani bunun yanına geniş kupon yapanlar bana göre e, at yazsınlar. Yani çok böyle e, hani yüzde doksan seksen güven veren bir at değil yalnız. Yani mecburiyetten dolayı ben bu atı tek olarak öneriyorum. Yoksa e, imkan olanlar yanına önereceğim atlardan veya kendi tuttukları isimlerden muhakkak yazsınlar. Bunlardan e, ilk üç numaralı Afra Tafra, daha sonra yedi numaralı Kar, Karma Felsefesi, iki numaralı Okomaya, dört numaralı Hafocan, beş numara Belenus ve son olarak da bir numaralı Farafen diyeceğim. Yani bunların harici de eğer kendi tuttuğunuz atlarda varsa ilave yapabilirsiniz veya benimkilerden çıkartıp e, siz kendi tuttuklarınızdan yazabilirsiniz. E, altı ganyan üçüncü ise kısa vade sekiz bir yarış. E, bir numaralı Trilya bir yarış gördü. İkinci, yine bu yarışta şanslı isimlerden biri. beş numaralı Mars son yarışında kulaklık takmadığı için e, on boy startta kaldı. Normalde daha az kalıyordu bu safkan. Şimdi tekrar kulaklık taktılar bu safkana. <clears throat> Affedersiniz. Bana göre iddialı isimlerden e, yine iki numaralı Contender. Bugün önde boş kalıp e, bitirebilir bu yarışı. Dikkat etmenizi önereceğim. Daha sonra da sahip değiştiren e, altı numaralı Mavi Çocuk. Bunu da safkanda niye yani sahip değiştirir onu anlamadım.
E, son yarışını kazandı. E, iyi bir at. Ya da hani başkasının üstüne mi geçiş yaptılar atı, yine at onlarda mı anlamamış değilim ama e, süratli giden bu yarışta sonlarda gelip bir sürpriz yapabilir burada. Dikkat etmenizi önereceğim bu safkanı da. Daha sonra da dileyen yedi numaralı The Derviş'te kuponunu ilave yapabilir. Altıgen dördüncü yanda ise dört numaralı King Serkan'la iki numaralı Distant Shining'i ben ayırma taraftarı değilim. Çünkü iki numaralı Distant Shining'de e, kumu olan bir safkan, aynı zamanda e, Finesselerin falan yani grup bir atlarının yanından geliyor. Son yarışta onların arasında üçüncü oldu. King Serkan e, bir altta gruptaki atlarla koştu son yarışlarında bana göre. E, bu safkana rakip olacaktır. Dileyen e, artık King Serkan'ı tek atar bilirsiniz. Bir şey diyemeyeceğim yani. Ben iki dört yazılması taraftarıyım. E, altı yani beşinci Maiden yarışının öbür grubunda ise önereceğim isimler dört, on, sekiz, bir numaralı Albilgin, bu safkanı özellikle yazın bence. Bugün bu yarışın sürprizini yapabilir. Son yarışta yedinci olurken son üç yüzlerde falan inanılmaz bir kapanma yaşadı. E, temposu düştü zaten. Ondan sonra da yedincilikte kaldı yani. At çok kolay geliyordu. Bu safkanın dikkat edin. Daha sonra da iki numaralı Albuzat ve beş numaralı Deli Mumu'yu da yazarsak bu ayağı kapatmış oluruz. Günün son ayağında ise beş numaralı Kayaser. İki tane sentetik pistte koştu. İkisi de ikinci. Diğer çim yarışlarında e, eksik koşuyordu. Şimdi e, sen, yani sentetik biraz daha kuma yakın tabi. Ama kaba kuma çıkıyor artık bugün. Bana göre e, orijinin ve eşkalinin hakkını artık e, verecektir diyorum beş numaralı Kayaser. Bu yarış için zaten orada yaptığı idman pistteki galobunda yer seyrettiyseniz altı yüz otuz dokuz sonu yirmi altı içinde rahat ve e, potede mermi gibi girdi. E, kaba kum pistte bana göre bu at e, daha fazla koşacaktır. İkincisi iyi koşacaktır. Bundan sonra da zaten hep kaba kumda adını çok sık yerlerde göreceğiz diyorum daha iyi gruplarda. Ve e, günün bankosu olarak yazmanızı önereceğim. Eğer burayı yani yıkmaya kalkarsak e, bu at gelmezse, çünkü burası çarşı karışır. Ama ben beş numara Kayaser'in bu atları geçeceğine inanıyorum. Hepinize de bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.